Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu video serimizde farklı bir konsept deneyeceğiz. Sahada teknik direktör olarak değil, locada futbol direktörü olarak yer alacağız. Bizim görevimiz, transfer ekibinin başında yer alıp, teknik direktör seçimini yapmak. Taktik ve ilk 11 seçimi, bizim elimizde değil, teknik direktörün tercihi olacak. Müdahale de etmeyeceğiz. Dilediği taktikle sahada yer alacak. Teknik ekibinde kimlerin yer almasını istiyorsa, onları kendi belirleyecek. Bireysel ve takım antrenmanlarını da kendisine bırakacağız. Teknik direktörün kaderi bizim elimizde olmasına rağmen, bizim kaderimiz de seçimlerimize bağlı olacak. Benim için farklı ve değişik bir deneyim olacak. Beğenileriniz benim için önemli. İyi seyirler.
İlk anlaşmamızı Hatayspor ile yapmıştık. Gençlik yıllarımda üniversite okumaya diye gidip 8 sene orada kalmıştım. Gönül bağımızın olduğu bir şehirdi. Sezon başında teknik kadroda anlaştığı kimse yoktu. Küme düşmesine kesin gözle bakılıyordu. Şehir takımı olmasına rağmen destek görmüyordu. Formasında göğüs reklamı bulunmuyordu. Antrenman ve maçlarına Mersin şehrinde çıkıyordu. Hatay Stadyumu bir sene daha bakım çalışmalarında kalacaktı. Kısacası büyük felaket atlatmış şehrin takımı kimsenin umurunda değildi. Bu zorluklarla görevi kabul ettik. Hızlı kararlar vermeliydik, süremiz kısıtlıydı. Takımın lige başlamasına bir ay kalmıştı. Kadromuz kötü değildi ve devre arasına kadar takviye de yapmayacaktık. Zaten bütçemiz de yoktu. Bu durumlardan dolayı teknik direktör konusunda uzun süre karar verememiştik. Kadromuza uygun bir ismi geniş yelpaze ile araştırıyorduk. En sonunda İspanyol Denis Silva'da karar kılmıştım. Barcelona altyapısında 9 sene görev alan bir isimdi. Bir futbol ekolü oluşturabilir, uyum sağlaması halinde sistem takımı kurabilirdi. Yaş olarak da genç sayılırdı. Ama ilk önceliğimizin ligde kalmak olduğunu unutmamalıydık. Bu sebeple kendisinden ilginç bir teklif gelmişti. Futbol kültürünü bilmediği bir ülkede olduğu için çift teknik adamlık teklifi yapmıştı. 2006 Dünya Kupası'nda Almanya'nın Löw ve Nagelsmann ile birlikte çalışması gibi bir sistemden bahsediyordu. Üzerine düşününce mantıklı gelen fikir olmuştu. Uyum süreci ve takım çalışması için olumlu olabilirdi. Bu çıkarımlarla Selçuk Şahin ile bir görüşme gerçekleştirdik. Profesyonelliğe adım attığı kulübe imza attırmamız zor olmadı. Getireceğimiz sisteme de inanmıştı. Denis Silva ve Selçuk Şahin tek kişi olarak adım atacaklardı. Görevden alınma durumu söz konusu olduğunda tek bir isimle yolumuza devam etmeyecektik. İki isimle de yollarımızı ayıracaktık. Bu konuda sözleşmelere madde de eklemiştik. İmzaların da ardından takım çalışmalarına ve hazırlık sürecine başlamıştık. Bu süreçte hazırlık maçlarını fikir oluşturması için Türk takımlarıyla oynamıştık. Düşük seviye takımlardan oluşsalar da teknik ekibin bir bildiği vardır demiş, tribünlerde maçları izlemeye devam etmiştim. Ligin başlaması ile nabızlar hızlanmıştı. Zorlu Samsun ve Rize maçlarını yüksek skorlu ve gol yemeden kazanmıştık. Galatasaray karşısında beklenildiği üzere mağlup olmuştuk. Buna rağmen güzel bir başlangıçtı. Eylül ayında 4 maçta 3 galibiyet alarak teknik ekibimiz beklentilerin üzerine çıkmıştı. Kaybedilen maç zorlu Beşiktaş karşılaşmasıydı. 3 maçı da gol yemeden kazanmış olmak takım savunması için umut vericiydi. Ekim ayında ise kendimize nazar değdirmiştik. Takımımız iyi oynamasına rağmen 3 maçta bir galibiyet almıştı. Abubakar bu 3 karşılaşmada da gol katkısı vermişti. Kasım ayında milli aranın olması bizim işimize gelmişti. Takımımız oynadığı 2 maçı da kazanmıştı. Abubakar da gollerine devam ediyordu. Tek sıkıntımız da yıldız ismimizin Afrika Uluslar Kupası'na gidecek olmasıydı.
Aralık ayında ise işler yolunda gitmemişti. Forvet eksikliğimiz gözle görülür şekilde hissediliyordu. 5 maçta 4 gol bulabilmiş, sadece 2 galibiyet alabilmiştik. Bu durumdan dolayı teknik ekibimize bir şey diyemezdik. Beklentimiz ligde kalmaktı ve kendileri orta sıralarda keyif veren bir futbol izlettiriyordu. Ocak ayında ise ses getiren bir Fenerbahçe galibiyeti almışlardı. Ama diğer hafta yaşanan Rize hezimeti ayaklarımızın yere inmesini sağlamıştı. Bu durumdan dolayı da oyuncularımızla konuşup dikkatli olmaları konusunda uyarılarda bulunmuştuk. Ligin ilk yarısını üst sıralarda rahat bir yerde tamamlamıştık. Oynadığımız oyun ile alkışlanıyorduk. Medyada adımızdan da sistemimizden de ses getiriyorduk. Bu başarı Deniz Silva ve Selçuk Şahin'in eseriydi. Aldıkları yıllık ücretlerle ligin 14. sırasında olan ekibimizin bu başarısı büyük bir işti. Bu başarıyla ekstra prim ödemeleri de gerçekleştirmiştik. Transfer konusunda ise ekibimizle bir araya gelerek zorlu bir karar almıştık. Süre almayan iki isimle yollarımızı ayırmıştık. Buna rağmen tek bir isim alabilirdik. Bu isim de forvet ya da orta sahaya olacaktı. Teknik direktörlerimiz de tercihini orta sahadan yana kullandı. Ben de tercihimi İtalyan Melegoni'den yana kullanmıştım. Top hakimiyeti ve oyunu iki yönlü oynaması tercih sebebim olmuştu. Teknik direktörlerimizin de taktiğine uyum sağlayacağını düşünüyordum. Uygun bir bedel karşılığında da imzaları atmıştık. Türkiye Kupası'nda 4. turu zor da olsa geçmemize rağmen oyunumuz 5. tur için yetmemişti. Penaltılar sonucunda Başakşehir'e elenmiştik. Lige döndüğümüzde ise Ocak ayını 3 maçta 4 puan alarak kapatmıştık. Şubat ayında ritmimizi yükselterek 4 maçta 3 galibiyet almıştık. Sonrasında ise 2 ayda sadece bir galibiyet almıştık. O galibiyeti de zorlu bir süreçten geçen Adana Demirspor karşısında almıştık. Yaşadığımız bu çalkantılı günlerde oyuncularımıza yazardı. Abubakar'ın bu zamanlarda takımı sahada 10 kişi bırakması canımızı sıkmıştı. 3 milyon sterlin gibi bir ücret alan oyuncunun bu tavrı sonunu hazırlamıştı. Mayıs ayında ise zor karşılaşmalara rağmen güzel bir son yapmıştık. Ligi de bitirmiş, sezonu 8. sırada tamamlamıştık. Çok çok iyi bir başarıydı. Uyguladığımız sistem işe yaramıştı. Teknik direktörlerimiz alkışı hak etmişti. Oynattıkları pas oyunu sahada oyuncular tarafından güzel bir geri dönüş almıştı. Bu konuda ligde önde gelen takımlarından biri olmuştuk. Maç başına, rakip alanda en fazla pas oyunu oynayan takımdık. Deniz Silva'nın Barcelona ekolünden geldiği belli oluyordu. Elindeki oyuncularla bunu başarması da kendisine duyulan saygıyı arttırıyordu. Bunu sadece as takımda değil, genç takımda da sağlamıştı. Onlar da kendi grubunu şampiyon tamamlamıştı. Sistem diye bahsettiğimiz olay tam olarak buydu. Abubakar attığı gollerle bize ilaç olmuştu. Ama kendisine ihtiyaç duyulan zamanda ortada yoktu. Kazandığı ücret ise takım içi dengeleri bozuyordu. Oyunculardan güzel verim de alsak bazı yol ayrımları kaçınılmazdı. Cemali, bizimle şahane bir kiralık dönem geçirmişti. Melegoni devre arasında gelmesine rağmen takıma yaptığı katkı yadsınamazdı. Rivas'tan da iyi bir katkı almıştık ama bütçemiz olmadığı için elden çıkararak gelir elde edebilirdik. Anlaşıldığı üzere transfer çalışmalarına şimdiden başlamıştık.
İkinci sezon transfer çalışmaları oldukça yoğun geçmişti. Toplamda 12 isimle yol ayırmıştık. Buna karşın 12 isimle anlaşma sağlamıştık. Transfer bütçemiz olmadığı için dengeli bir süreci geride bıraktık. Abubakar'dan boşalan maaş bütçesi ise elimizi oldukça rahatlatmıştı. Teknik direktörlerimiz de gelen isimlerden oldukça memnundu. İletişim halinde tüm transferlerimizi yapmış, kadromuzu oluşturmuştuk. Kalecimiz Erce kardeşler iyi bir teklif alınca ayrılma istedi. Fenerbahçe'den bir oyuncunuza teklif varsa yapacak bir şeyiniz yoktur. İşin komik tarafı ise Fenerbahçe'nin serbest bıraktığı İrfan Can ile kaleci transferini tamamlamamızdı. Visar ise istediği teklifi alamadığı için yedek kulübesinde yer alacaktı. Sağ bekte Kamil Ahmet elimizde bulunuyordu. Tek sıkıntı yaşının ilerlemesiydi. Alternatifi olarak ise Taha Şahin ismini tercih etmiştik. Kamil Ahmet sonrasında formamızı uzun seneler giyebilirdi. Hamza Baran gibi genç bir oyuncuyu da serbest almışken kaçırmak istemezsiniz. Defansın göbeğinde Kilama ile devam edecektik. Kendisi hakkında tek soru işaretimiz ağır bir oyuncu olmasıydı. Nathan Phillips transferiyle gücümüze güç katmıştık. Liverpool tarafından serbest bırakılmıştı ve biz de kaçırmamıştık. İsviçreli Jan Kronik ile tandem bölgemizi oluşturacaktı. Ayrılmak istemezlerse kendileriyle senelerce çalışmak isteriz. Sol bekimize Kazımcan'ı Galatasaray'dan kiralamıştık. Kendisinden beklenen sıçramayı yapması için bir şans da bizden elde edecekti. Nafican ile önce sıkı bir forma savaşı verecekti. Ondan da beklentimiz vardı. 6 numaraya Etebo transferiyle nokta atışını yaptığımızı düşünüyorduk. Top kapması ve fiziksel direnci ile rakiplerin korkulu rüyası olabilirdi. Abdülkadir Parmak ise rotasyon oyuncumuz olarak kadromuzda yer almaya devam edecekti. Farklı tarzda iki oyuncu olmaları oyun çeşitliliğimiz için elimizi güçlendirecekti. Dele Başeru kiralıktan dönmüştü. Orta alanda dinamik ve iki yönlü oyunu elimizi oldukça güçlendirecekti. Melegoni ile iyi bir uyum yakalaması halinde izlemekten keyif almamız kaçınılmazdı. Rakiplere göz açtırmazlardı. Görkem Sağlam ise bu iki isimle forma rekabetine girecekti. Rotasyon konusunda da güven veren bir isimdi. Sağ kanada, ülkemizi yakından tanıyan Romulo ile takviye yapmıştık. Göztepe ile akıllarda kalan bir performans sergilemişti. Opsiyonlu bir şekilde kiralayarak kaçırmak istemedik. Genç Fernandez'i de kadromuzda tutarak iki kanatta da rotasyon oluşturacaktık. Hızlı ve yetenekli bir oyuncuydu. Yapabileceklerinin farkındaydık. Emre Gökay'ı ise çok çok ucuza imza attırma şansına sahipken kaçırmak istemedik. İlerleyen seneler için kadroya düşündüğümüz bir isimdi. Mehmet İham, Eyüp tarafından satılık listesine konulmuştu. Tecrübesi ve oyunu ile bize ekstra güç sağlayabilirdi. Yanına Lukas'ı da alarak rekabeti sağlamıştık. Bu durumdan karlı çıkacak olan teknik direktörlerimizdi. Çünkü her oyuncunun yanında rekabete gireceği isimlerle kadromuzu tamamlamıştık. Forvet'e Ganalı Aziz Yakubu ile takviye yapmıştık. Kendisinden beklentimiz büyüktü. Uyum sorunu yaşamazsa bizi golleriyle taşıyacağını biliyorduk. Romulo kendisine alternatif oluşturacaktı. Onur Arı'yı kadromuzda tutmak istemiştik. Pivot santrafor olarak çeşitlilik sağlayabilirdi. Kadromuzu bu şekilde planlamıştım.
Kağıt üzerinde güzel işler başarabilecek isimlerdi. Maaş gideri olarak da ligde 12. sıradaydık. Başarılı sayılabilecek bir durumu başarmıştık. Teknik direktörlerimizin de yüzleri gülüyordu. Hazırlık maçlarında da güzel sonuçlar alarak gelişmeye devam ettik. Takım içerisinde de uyumu yakalamaya başlamıştık. Geçtiğimiz sezondan daha iyisini yapmak istiyorduk. Bu sezonun en büyük transferi ise şehrimize geri dönüyor olmamızdı. Yakalayacağımız başarılarla şehrin havasını bir nebze de olsa değiştirebilirdik. Bunu da yapmak istiyorduk. Teknik ekibimize de, oyuncularımıza da bu durumu aşılıyorduk. İkinci sezonu zorlu Trabzon ve Fenerbahçe maçlarıyla açmıştık. İki maçta bir puan bizim için kazançtı. Eylül ayında ise istediğimiz futbolu sergileyerek puanlar almaya başladık. 4 maçta 10 puan almak takımdaki özgüveni de yükseltmişti. Ekim ayında da formumuzu devam ettirmeyi başarmıştık. Rize karşısında yol kazasına uğramış olsak da takımın ilerleyişinden memnunduk. Kasım ayında oynadığımız iki maçı da hata yapmadan geçmiştik. Başarılı geçen bu süreçten sonra teknik direktörlerimiz hak ettikleri övgüleri alıyordu. Aralık ayının ilk maçını kazansak da sonrasında 4 maçtan da galibiyet alamamıştık. Zorlu maçlardan alınan mağlubiyetler ise moralleri iyice bozmuştu. Ama asıl kötü durum Yakup'un diz çapraz bağlarını koparmasıydı. 8 ay sakatlanmış ve sezonu kapatmıştı. Son zamanlarda gol yollarında sıkıntı çekmemizin sebebi de buydu. Devre arası forvet takviyesi yapmamız artık kaçınılmaz olmuştu. Teknik kadromuz oyunculardan verim alıyordu. Ama Romulo konusunda ne yapsak da uyum sorununu çözemedik. Bundan dolayı verim alma konusunda sorun yaşıyorduk. Yakubu'yu ise yükselen formuna rağmen sakatlığa kurban vermiştik. Devre arası 2 veya 3 isimle daha kadromuzu güçlendirmeyi planlıyorduk. Doğru hamleler yaparsak Avrupa kupalarına katılma konusunda şansımızı arttırabilirdik. Bakalım zaman lehimize mi işleyecekti?